Kardeşler kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Şimşek. Bugün Kaderin Kanadı Legomuzun ikinci videosunu çekmek için şu anda buradayım. Gördüğünüz gibi kanatlarımız burada. Bugün daha fazla parçamız var. Ve bu sefer kullanım kılavuzuna bakacağım arkadaşlar. Bittiğinde şöyle bir şey olacak.
Arkadaşlar bu arada bunu e, kullanım kılavuzsuz yaptı Şimşek. Çünkü ezberlemişti. Aynı zamanda e, bu Kaderin kanalı serisi şöyle bir şeye benzeyecek arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın.
İsterseniz kısadan başlayalım.
Şimşek yapmaya başladı arkadaşlar. Parçalar gerçekten çok güzel. Lego Friends'te olmayan parçalar var. Mesela bu. Arkadaşlar bunun bozması da yapması da ayrı bir zevk ve biraz zor. Arkadaşlar bu videoda ben konuşuyorum çünkü Şimşek yapar, odaklanırken konuşunca e, daha fazla zor oluyor yapması. O yüzden bana konuşabilir misin bu videoda dedi.
Bir de arkadaşlar ben bunu sizin için hızlı hızlı yapıyorum ama siz eğer videoyu başa sara sara bunun nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada videoda ayarlar tuşundan videomuzu yavaşlatabilirsiniz. Böylece daha net bir şekilde izleyebilirsiniz. Ayarlar demişken yani hız ayarı.
Şunu bir çıkaralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çıkardım da hemen devam ediyorum. Ben Lego yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Zaten küçüklüğümden beri her zaman Lego'ya.
Merak salmıştı.
Evet.
Arkadaşlar bu arada yorumlara sizin ilgi alanlarınızı yazarsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar e, video çok fazla titriyor. Çünkü Şimşek çok hızlı yapıyor ve benim o hareketleri yakalamam için telefonu sallamam lazım. Arkadaşlar ne kadar değişik bir parça. Bakın. Motor sanırım bu.
İzlerken de yorumlara istediğiniz parçayı, yani en beğendiğiniz parçayı yazabilirsiniz.
Hangi Lego'yu yapmamızı istiyorsanız mutlaka söyleyin. Biz sizin için onu yapar ve videosunu da çekebiliriz.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz şurada Şimşek'in serçe parmağında gördüğünüz gibi pembe bir şey var. Bu oje değil arkadaşlar, kesinlikle değil. Ee, Şimşek e, bir tane e, boya yaparken yanlışlıkla e, keçeli kalemi oraya çok fazla boya sıçrattı. O da öyle kaldı, çıkmıyor. E, Şimşek de pembe olduğu için üzgün. Değil mi Şimşek?
Yani beni tanıyanlar bilir.
<laughs> Evet. Yeni bir sayfayla karşınızdayız. Arkadaşlar şu anda şu aşamadayız. İyice inceleyebilirsiniz ya da videoyu durdurup bakabilirsiniz. Ben yine Şimşek'in yaptığını ve parçaları gösteriyorum. Yeni sayfaya geçtik. Ve şuradaki bayrak benim çok dikkatimi çekti. Buraya bir tane çubuk gelecek.
Evet arkadaşlar, şu anda Legomuzun ilk kısmını bitirdik. Şimdi ikinci paketine geçtik. İkinci paket de burada şu anda. İkinci pakette kanatla beraber yapacağız ama ben kanatları yaptığım için şu kadar bir şöyle şuralar kaldı bir tek, hemen onları da yapalım.
Arkadaşlar soranlar için yan-, yani e, bizimle ilgili şeyler öğrenmek istiyorsanız onun için de ayrı bir video çekeceğiz. Bir, e, bir yere böyle karşılıklı şekilde oturacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlarımızın, yani sizin merak ettiğiniz soruları cevaplayacağız. Mesela boyumuz kaç santim, e, sevdiğimiz şeyler ne, onun gibi arkadaşlar.
Ya da gerçek isimlerimizi de söyleyebiliriz arkadaşlar. Kim bilir.
<laughs> Onu asla söyleyemeyiz Şimşek.
Çok az kaldı arkadaşlar.
Yine bir düştü, parçayı alalım. <laughs>
Arkadaşlar ya ben biraz sakarım galiba.
Hmm, bu sayfa ilginçmiş. otuz birde şu anda Şimşek. Benim buradaki en sevdiğim kısım arkadaşlar şu kanatların takımı. Şuraya takımı. Arkadaşlar çok az parça kaldı. otuz üçe geçti. Bakıyoruz. Evet, şu anda camı taktık ve son olarak kanatlar takılıyor.
Ve evet arkadaşlar, Kaderin kanadını bitirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.